Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Lily kasıyorum.
Evet arkadaşlar, ben de bu videoda.
Evet arkadaşlar, otuz bin kupa olduğu videosu gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı olduk. Kaybetmiş olabiliriz ama arkadaşlar bu otuz bin kupa olduğum videosu isterseniz gelebilir. Bakın Miko, Mortis ve Leon bin kupa. Ne oynasak ne oynasak diye bakıyorum. Bu Finx oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada otuz bin kupa olduğunda efsanevi star hediyesini, hediyesini sizle açacağız. İçinden karak-, karakter gelirse like atın. Gelmezse de bildirimleri açın hemen, bildirim, bildirim geldiği anda video geldi anlamına. Arkadaşlar e, bu maçı yenersek herkes bu videoyu izliyor anlamına geliyor. Videoyu bit, bit, bitirince sizler de ufak tefek bir şeyler isteyece-, isteyeceğim arkadaşlar. Daha çok vi-, video için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve, ve bana katkı sağlayabilirsiniz. Bu eski tabletimin kanalıydı. Şimdi benim oldu. Arkadaşlar hep kaybetmeklerle boğuşuyorum. Çünkü böyle oynamak çok kolay değil. Pro bir oyuncuyum ben de. otuz bin kupa olunca bizim kulübe gelebilirsiniz. Gelmek için dört yüz kupaya ihtiyacımız var. Adı arkadaşlar. Arkadaşlar kavga etmeyelim yazan şeye gelin. Beni bulabilirsiniz. Birinci olan Borolo isimli olan benim. Arkadaşlar liderim arkadaşlar kupa olarak. Arkadaşlar ölürken aldık El Primo'yu. Brawl Stars'ı iki yıldır oynuyordum. Üçüncü yılımıza girdik. Herkes like atmayı unutmasın arkadaşlar. Bunda yüz abone olduğumda arkadaşlar yüz abone olduğumda kutlama yapacağız. O yüzden like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Son bir maç daha yapıp bitireceğim video arkadaşlar. Geldi bunun ise. Gelme. Poco Poco. Evet arkadaşlar. Kemal Trabzon'u tutuyordu. Dedi ki Trabzon yener bir sıfır olduğuna bir bir oldu. Ben Fener'i tutuyorum bu maçta. Evet, Kemal de maç izliyor şu an. Arkadaşlar, arkadaşlar Kemal'in adı da en çok gol atan. Arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Charlie ile yapacağım bunu arkadaşlar. Ondan sonra video bitiyor. Ve bu videodan sonra FIFA, FIFA'da hesabımı tanıtıyorum. Videosu gelecek.
Arkadaşlar ben de yüz dokuz yedi oldum.
Evet arkadaşlar, Kemal yüz dokuz tane oldu. İlk yüz yediliğimi aldım. Videosu da çekebilirim. FIFA'da isterseniz. Hemen yük toplayalım. Arkadaşlar Lily on, on bir seviye yapacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar dördüncü olduk. Bize bu kadar da abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay. Öbür video biraz sonra yayıncı olacak. Seviyorsunuz. Bay bay.